İşte ben çenden Kur'an-ı Hakîm'in kuvvetine istinaden dava ediyorum ki çok alçak olmamak. Ne demek çok alçak olmamak? Düşüneceğiz. Çok alçak olmamak. Bunun metresi litresi yok. Çok alçak olmak ve olmamanın. Ve yılan gibi dalalet zehirini serpmekle telezzüz etmemek şartıyla en mütemerrit bir dinsizi birkaç saat zarfında ikna etmezsem de ilzam etmeye hazırım. Şimdi burada ikna var, ilzam var. Bu iki kelime meselenin aslını ifade eder. İlzam, ikna. İkna nedir? İkna iki taraflıdır. Bir hakikati anlatanın hakikati iyi bilip iyi anlatması halinde ve karşı tarafın da bu hakikati duyduğu zaman iyi niyetiyle kabul etmeye sahip oluşu durumunda ikna vuku bulur. Demek anlatan anlatmasını biliyor, dinleyen de iyi niyetlidir muhatap. Ama muannittir, garazkârdır, nifak ehlidir, ne bileyim çeşit çeşit mertebeler. O zaman ikna vuku bulmaz. Ne olur? İlzam olur. Kuvvetli anlatıyorsun, ispatların kuvvetli külliyattan, adam ispat dairesinde yenilmiş olur.
İskat mı oluyor aynı zamanda?
Yani susturulmuş olur. Ama niyeti, kötü olan niyeti duruyor. İlzam bizim için bir netice değil.
İkna mı?
İkna esastır.
Üstad yalnız demin şey dedi, kafiri dedi. Yani İsa öbürsü münafık oluyor dedi. Münafık kafirden daha eşit. Olmamak şartıyla dedi öyle.
Evet.
Kafiri ikna ederim diyor.
Burada toptan bir manzara veriyor Üstad. Şimdi bizim merhum Zübeyir abiyle görüşmelerimizde bazı bildiklerimiz var. Konuşmuyorum. Niye? Günün şartlarında onları konuşmanın getireceği fazla bir iyilik zannetmiyorum da ondan. Ama ben bunları okurken anladıklarım biraz daha farklı şeyler vardır. Ben üstten geçiyorum. Bu arada üst geçitler. Oradan geçiyorum öylece.
Fakat nihayet derecede alçaklığa düşmüş bir vicdan ki bilerek, neyi bilerek? Dini bilerek, ahireti bilerek, bir şey bilmiyor, kopkoyu bir cahildir değil. Bilerek dinini dünyaya satar. Dinini. Demek dini varmış. Görüyor musunuz durumu? Ne anlatsın daha üstad, ne anlatsın? Dinini dünyaya satar. Dünya menfaatini, enaniyetini, ne bileyim, önde bulunma gibi zevkleri esas alır ve hakikati böylece tersine çevirir. Satar. Ve bilerek, bu bileği de gene çiz, iki defa bilerek diyor burada. Hakikat elmaslarını, nerede vardır bu hakikat elmasları? Risale-i Nur'da. Başka hakikat elmaslarının var olduğu yeri biliyor musunuz? Yok. Hakikat elmaslarını pis, muzir şişe parçalarına, enaniyet hissinin zevklerine, dünyevi menfaat, fani menfaatlara, mecaz bunlar. Şişe diyor. Niye şişe? Çünkü şişe kırılır, fani. İşte o dünyevi menfaatlar şişe gibidir. Kırılır, fani gider. Bir daha ona siz şişe yapamazsınız.
Ama elmas hakikaten diyor yani.
Elmas hakikatleri şurada. Bunları yani. Bu kadar anlatılır burada. Yani imtihan dünyasında bu kadar anlatılır. Bunlar nazik meselelerdir. Anlayan kişi anlar. Anlamayan bir şey yok. Evet.
Geçmiş asırlarda böyle olmamış herhalde değil mi abi?
Yok. Geçmiş asırlardaki durum böyle değil. Bu asırdaki gibi değil. Şişe parçalarına mübadele eder. Neyi? Hakikat elmaslarını. Al bu elmasları ver bana dünyayı, makamı, şanı, şerefi. Der. Derecede münafıklığa girmiş. Münafık değilken münafıklığa girmiş. İnsan suretindeki yılanlara. Bu şimdi çok derecelidir. Nasıl askeriyede çavuştan başlar, orgenerale kadar gider. Ondan daha fazla derecelidir bu alem, bu insan dünyası. Üstad toptan anlatıyor. Artık sen anlayacaksın bunu. Hakaiki söylemek, hakaike karşı bir hürmetsizliktir.
Mesela şimdi ustada diyorlar bunu. Niye sana demesinler ki? Siz kuvvetli nurcusunuz. Neden bu kişileri çağırıp da ya bu yoldan gidilmez, böyle gelsenize, böyle yapsanıza, bak böyle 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 bunlar hep böyle ispatlanmış, izah edilmiş, tespitlidir. Niye bunları yok sayıyorsunuz diye deyiniz diyor. Denecek ki hayır demeyiz. Niye? İşte burada diyor. Niyeti yok adamın.